Bugün çıkışında en güçlü olan kartlardan biri Kahraman Goblin'i oynayacağız beyler. Ve iki nokta bir çok fena hızlı bir deste yaptım beyler. Bu desteği aslında duvar yıkıcılar almayı planlamıyordum. Ama duvar yıkıcılar almazsam da çok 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 troll olur diye düşündüm. O yüzden duvar yıkıcıları aldım. Duvar yıkıcıların bu <laughs> destedeki tek olayı beyler tomruk baitlemek. Ne bileyim okları falan varsa rakibin, çarpması falan varsa onları baitlemek. Çünkü abi bak gerçekten diyorum. Kahraman goblinler o kadar güçlü ki, o kadar güçlü ki sadece kahraman goblinlerle kazanabiliriz ya. Ben bu kadar diyorum. Bak şu an <laughs> abi tüh ka- şey kule şeye bakıyor olsaydı neyse, tekrardan da kahraman goblinlere de döndük yani, hiç sıkıntı yok. Bu destenin mantığı aslında bu zaten. Hani şey madenci ile birlikte tanklayacağız, goblinlere <laughs> vurdurmaya çalışacağız beyler. Bir de ikinci dalga goblinlere vurdurmaya çalışıyoruz. Bu arada bende de öfke var. <laughs> Şöyle öfkeyi de bu yüzden aldım beyler. Eğer bayrak çünkü kulenin baş, şeyin başına düşerse ve benim de öfke iksirim olursa ki zaten <laughs> kardeşim biraz üzüldü. <laughs> Kardeşim biraz üzüldü. Yapacak bir şey yok abi. Bu <laughs> abi çok güçlü bir kart ya. Bu kart çok güçlü. Oynaması çok eğlenceli bir kart. Ama karşısında oynaması gerçekten acı verici olacağını düşünüyorum ya bu kartın. Hani her seferinde nasıl daha acı verici bir kart yapmayı planlıyorlar, başarıyorlar daha doğrusu. Bilmiyorum ama Tomruğunu da çıkarmışken biz bir şeyi de doğururuz ya bunları. Abi inanılmaz bak. İnanılmaz bak. İnanılmaz. dört beş tane orada bıçak yedi bu arada kule. <laughs> Steven kardeşim. Steven kardeşimize bir emoji atalım ya. Steven kardeşimize emoji atalım. Bad Happening klanından kötü yaşantılar. Ha? Abi adam fucking kötü yaşantı. Adamın üz- üzücü bir hayatı var. Geliyor Clash Royale'de biraz eğleneyim diyor. Clash Royale'de geleyim eğleneyim diyor böyle. <laughs> Fucking biri yine kahraman goblinlerle birlikte iki nokta bir deste yapıp eline veriyor bu adamın ya. Çok üzücü bir hayat hikayesi. Şu oraya şeyini kullandıysa bir benim bu arada hala bir tane goblinim yaşıyor. Git lan kulenin yanında öl. Git kulenin yanında öl. İşte busun oğlum. Bunu o bu adam da şüpheli çalı oynuyormuş. Bu arada bu oyunda o kadar çok şey var ki hani bait kart. İnsanlar zaten bu kahraman goblinlerin gelmişi, gelişine de o yüzden sinirleniyor. Gelişine. Çünkü zaten oyunda bait kartı var abi. Yeterince var. Serseriler var. Fucking şüpheli çalı var. Duvar yıkıcılar var. Ne bileyim Dart Goblin Prenses, Goblin çetesi, Goblinler. Yani bir sürü var zaten. Bir sürü var ya. Ki ruhlar da buna dahil sayılır bence hani Tomru bait'e. Çünkü niye? E, Alev ruhu geldiğinde bazen barbar varil ya da tomruk atabiliyor insanlar.
Ama abi gidip yine bir şekilde yeni bir logbait kart yapmayı başarıyorlar ya. <laughs> İnsanlar ona çok deliriyor ya. Bu adamla bir parmak al. Hala kazanacağını <laughs> düşünüp oynaması, oyunu bırakmaması gerçekten takdire şayan. <gasps> Abi az daha kazanıyordu Steven ya. Fucking cehennem ejderhası kulemi alacaktı. Tüh Steven, tüh abi. Abi bu deste gerçekten, bu deste değildi. Genel olarak Goblin kahraman gerçekten gerçekten çok güçlü olmuş ya. Hani bak bir de bir iksir falan olmasını geçtim, tamam mı, yetenek. Bence iki iksir olsa da çok güçlü olur. Çünkü hani şöyle düşünün beyler. iki iksir olsun yeteneğimiz, tamam mı? Kulenin üstüne düştüğünde bu bayrak iki iksiri verdiğinde yine rakibin kulesine sanki bir iki iksirde goblin fıçısı atmışsın gibi olacak. üç goblin alsa bile iki iksir yine üzücü olur ki. Bu adam goblin kahramanlarla birlikte şey mi oynuyor yoksa? Abi inanılmaz bir kart ya. Bu adam evrimli hayaletle birlikte oynuyor. Bakalım dur gösterelim bakalım bu şu. Oo, bu hayırdır goblin laneti? Hayırdır abi goblin laneti? Nereden öğrendin sen bunları? Goblin kahraman oynuyormuş bu arada. Şimdi şöyle goblin kahramanımızı... Abi bu güzel bir zamanlama değildi ya. Bu güzel bir <laughs> zamanlama değildi. Bakın adamın iskelet ordusuna mahvolduk orada. Şimdi adam prenses atabilir diyecektim ki attı zaten. Şuraya bir tomruk atalım. Adamın fıçısı falan var mı bilmiyorum da. Şunu şöyle şu tarafa çekelim. Tamam, çok güzel. Ben burada yetenek basmayacağım çünkü ortada oldukları için ikiye ayrılıyorlar. O da zaten hiçbir işe yaramıyor. Kule kesiyor onları. Şöyle bu adam da logbait tarzı bir şey oynuyor. Hadi bakalım kim kazanacak abi? Kim kazanacak? Bu arada şeyi de gördünüz mü? Hani bu belki herkesin dikkatini çekmeyen bir konudur ama. <laughs> Abi lan <laughs> bok gibi bir kayıt geldi orada. Elon Musk Epstein adasına katılmak istemiş, <laughs> tamam mı beyler? Dur bakalım. Şimdi adam burada iskelet ordusu kullanabilir ya. Bir şey değil mi? Bence yeteneğe basalım. Oo, adam bizim goblinleri kendi goblinini yapmaya çalışacak. Biraz da başarılı oldu. Çok da başarılı olmadı. Oğlum kulenin ağzına sıçtık bu arada. Oraya bir öfke atabilirim ben. Öfkeyi daha hızlı atabilirdik. Elon Musk Epstein ayrı, e, adasına gitmek istemiş. Epstein de demiş ki yok kardeşim sen gelme demiş. <laughs> Sonra bu ısrar etmiş abi Elon Musk. <laughs> Sonra şimdi de olay var ki bu ortaya çıktı. Elon Musk diyor ki ben yok ısrar etmedim, ben gitmem, ben onun boklu kadınlarına mı kaldım falan diye. <laughs> Yani şimdi Elon Musk bir bok yedi ama onu da kabul edemiyor abi. Bakın kabul... Lan o madenci neydi? <laughs> O madenci neydi? Sohbet muhabbet beyler çok.
Şuraya bir öfke atsak. Tamam. Orayı yeniden onlar... Oğlum bu adam... Bu adam bizim makarayı yakalayamaz ya. Bu adam fucking benim deste. <laughs> Bak bak. Adam sürekli bir şeyler atmak zorunda oraya. Adam sürekli bir şeyler atmak <laughs> zorunda. Bir çarpma da atmak zorunda kaldı. <laughs> Kardeşim ya şu Pancakes'e bir emoji atalım mı beyler? <laughs> Ne dediniz? Şu Pancakes'e bir emoji atalım ya chatim. Şöyle bir şey yapalım. Adam <laughs> Goblin'le oğlum bu adam bu adam biraz panik yapıyor galiba defans yaparken. Şöyle biz de yeteneğimizi kullanalım abi. Ne güne duruyor bizim yetenek. <laughs> Abi kafayı yersin ya. Sakin ol dostum. Sakin ol. Pancake sakin ol dostum. <laughs> Sakin ol dostum. Sakin ol. Ona hemen bir parmak atalım Clash Royale klanından. Pancakes. Abi <laughs> adam o <laughs> götünü yırttı kazanmak için ama İnanılmaz ya. Sadece spam atıyor. Sadece spam atıyor. Kardeşim birazcık beynini kullanacaksın ya. İnanılmaz. Aa, son. O Japon geldi. Bir an korktum bu arada. Japonlar. Lavuklar bu oyuna biraz fazla <laughs> zaman harcıyor abi. Günlük günlük ekran, ekran sürelerini Clash Royale'de fazla harcıyor bu adamlar. O yüzden Japon geldiğinde birazcık bir titrerim. Bir titrerim. Hafif. Hafif. Bir rüzgar eser yani. Oo, bu adam zehir ve Tesla oynuyor. Bu adam yine böyle madenci, goblin kahramanlar tarzında bir deste oynuyordur diye düşünüyorum beyler. Şöyle bir şey yapalım. Hmm. Aynen öyle. Ama bir şey değil mi? Okçu onun üstüne geldiğinde öbür okçu zaten hasar yedi. Okçu bunun üstüne geldiğinde bir tomruğunu çıkardı ya, şöyle çift taraflı bir baskı yapsak. Tamam, elektro ruhu attı oraya. Şimdi şöyle yapalım, şöyle yapalım. Umarım yaramaza bakın. Tamam, çok güzel. Zaten yaramaz onu o, o sıra şey Dart Goblin onu o sırada keser. Yaramazla birlikte ata çıkarlar. Oo, adamın kahraman şeyi var ama buz golemi. Kahraman buz golemi varsa beyler o zaman kahraman goblini yok bu adamın. Çünkü mücadele, mücadeleci de onun niye kaldı? Allah'ım adam bu arada geçen gün yine karşıma böyle bir deste gelmişti. Adam balıkçı Tesla havan oynuyor. Bu ne oğlum? Hatırlıyor musunuz beyler? Videoda mıydım o zaman? Ben hiç hatırlamıyorum da. <laughs> Ben hatırlamıyorum abi. Sen, sen hatırlamıyorsun abi. Biz nasıl hatırlayak diye sorar. Gerçi doğru. Olabilir. Olabilir. Adam orada çok güzel bir tomruk attı ya. Duvar yıkıcılar en azından. Ah be, şeyi kesseydiniz çok güzel olurdu. Ben ne anlatıyordum lan? Ben ne anlattığımı unuttum. Ben bunları niye ikiye böldüm? <laughs> Ben şu an ne yap? Ben neredeyim abi? Nereye geldik lan? Tamam, oraya bir yetenek basarız beyler. Şuraya da bir tomruk atayım. Onu kessinler. Hmm. Abi ben gerçekten ne anlattığımı unuttum biliyor musunuz? Editlerken burayı belki yazarım ne anlattığımı. Şimdi adamın ev... Allah'ım yetişmedi, evet. Yetişmedi. Gerçekten yetişmedi. Ve o Dart Goblin'im de çekildi. Oğlum bu, bu maç çok fena bir maç ya. Çok te- tehlikeli bir maç. Abi adamı Japon geldi. Fucking inanılmaz ya. İnanılmaz. Fucking adam o kadar terlek oynuyor ki. Adam şu an var ya. Bak bak. O okçu bölüp duruyor ya lavuk.
Allah'ım ya, delirirsin. Şimdi şuna Allah'ım yapma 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 yapma. Tamam, oraya hemen yenisini de çıkartalım. Tamam, çok güzel. Şöyle bir şey yapacağım. Şöyle adamın tekrardan şeyi döndürme ihtimali de var beyler bu arada. Havan döndürme ihtimali de var. O da çok korkunç bir ihtimal aslında. Abi şu okçulara şöyle öfkeyi basıp şöyle şey yapsak. Tamam, şimdi şöyle de bir... Bilmiyorum, şansımı zorluyorum beyler de. Şansımı zorluyorum ama abi Allah'ım bu havan destesini kim çıkarttı ya? Kim çıkarttı abi? Niye karşıma çıkıyor oğlum? Bu adam balıkçıyla, balıkçıyla birlikte kim ne niye şey oynar, havan oynar ya? Balıkçı evrimli okçularla birlikte bir de. Kafayı yersin ya. Şimdi bu adama karşı kazanırsak kuleye bağlandı o. Nasıl kuleye bağlandı bu arada? Onu da bilenler yoruma yazıversin ya. Abi bir canımız kaldı. Adamın alev topu da vardır bu. Ki olmasa bile adam zehir atıyor ya. Abi kafayı yiyeceğim, delireceğim ya.
Ananı avradını bilmem ne.